Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açmayı ve bizlere destek olmayı unutmayın. Değerli izleyiciler, Özge Yağız'ın Instagram hesabında yaptığı bir paylaşım herkesi çok şaşırttı. Artık çocuğum var. Deprem üzerinden altmış saatten fazla zaman geçti ve artık umutlar tükenmeye başlıyor. Arkadaşlar, Özge Yağız'ın kendi hesabında yaptığı bir paylaşımda evlat edinmek istediğini söyledi. Şimdiye kadar on üç bin kişi hayatını kaybetti. Ne yazık ki bu deprem on üç milyon insanı etkiledi ve evsiz kalmasına sebep oldu. Değerli izleyiciler, Özge ve Gökberk Demirci'den gelen muhteşem paylaşımlar için kanalımı izlemede kalın. En az yedi milyon insan evsiz kaldı. Bu rakamlar karşı karşıya geldikçe insanlar çok üzülüyor. Değerli izleyicilerimiz, Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin bir çocuğu evlat edinme isteği herkesi çok şaşırttı. Ailesini kaybeden çocuklardan birini evlat edinmek istediğini söyleyen Özge ve Gökberk Demirci'den bu şaşırtan paylaşım takipçilerini çok duygulandırdı. Değerli izleyiciler, ikilinin yeni paylaşımı sizler için kanalımda olacak her zaman.